Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız değerli izleyenler. Bugün programımızda L G S, Y K S sınavını konuşacağız. Öğrencilerin sınav maratonları başladı. Geçtiğimiz hafta L G S sınavında da öğrenciler, anne babalara burada uyarıları alacağız eğitimci İlhan Sevin'den. Y K S sınavının da tarihi yaklaşıyor. üç milyonu aşkın adayın başvurduğu bir sınav ve öğrencilerin geleceği açısından da çok önemli. Bu sınava nasıl hazırlanılması gerekiyor ve yine velilere hangi uyarıları yapacak eğitimciler? Bundan da bahsedeceğiz. L G S ile ilgili tercihlerle ilgili de konuşacağız. L G S ve Y K S'ye yönelik aslında bütün soruları yanıtlamaya çalışacağız programımızda. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Sezin Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Önce isterseniz L G S ile başlayalım. Öğrencilerin sınav maratonu başladı. Geçtiğimiz hafta L G S yapıldı. L G S ile ilgili tabii tartışmalar vardı ama Bakan Özer de bir açıklama yaptı. İptal edilen soru olmadığını söyledi ama soruların zorluk derecesiyle ilgili tartışmalar yine gündemdeydi. Önce isterseniz sınavla ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz L G S'yi ve tabii sonrasında tercihlerle ilgili yapılması gerekenleri de yine soracağım size.
Evet, e, Sezin Hanım, e, sınava yaklaşık e, ya, otomatik başvuru alınmıştı. bir nokta iki milyon, yani bir milyon iki yüz bin civarında bir başvuru oldu. Bir kısmı tabii katılım zorunlu olmadığı için katılmayacaktır. E, sınav geçen yıla göre baktığımız zaman genel itibariyle e, daha kolay olduğunu görüyoruz. E, geçen sene özellikle matematik çok tartışılmıştı hem L G S'de hem Y K S'de. E, mesaj yerine ulaşmış olacak ki Milli Eğitim Bakanlığı e, soruları daha e, ölçme değerlendirmeye uygun olarak hazırlamış. Tabii elbette bir seçme sınavı olduğu için, sıralama yarışı olduğu için e, ayırt edici o, e, soruların olması gerekiyor. Bu yılda ben zaten e, geçtiğimiz hafta katıldığım programlarda hem de e, Başkent T V'de yaptığımız programda özellikle öğrencilerin Türkçe ve matematik testine dikkat etmelerine e, ni söylemiştim. E, öyle de oldu. Özellikle Türkçe testinde e, ayırt edici soruların olduğunu görüyoruz ve öğrencilerin genel itibariyle Türkçe ve fen testinin e, zorladığını görüyoruz. E, tabii e, L G S'de matematik, Türkçe ve fen e, testlerinin katsayıları çok yüksek. Zaten birazdan da bahsedeceğiz. E, yani genel itibariyle belirleyici olan test Türkçe ve fen e, olacağını rahatlıkla e, söyleyebiliriz. E, geçen seneye baktığımız zaman geçen sene testlerin etkilerini e, ben e, araştırdım. E, Örneğin e, geçtiğimiz yıl e, şurada hemen e, bakıyorum. Heh. E, Türkçe'de toplam, daha doğrusu geçen sene tam yapan öğrenci sayısı doksan yedimiş. doksan yedi tane e, şampiyon öğrenci varmış. Tam yapmış bütün soruları. Türkçe testinin ortalaması dokuz nokta kırk bir, yirmi sorudan dokuz nokta kırk bir. Fen testinin ortalaması yirmi sorudan sekiz nokta sıfır dört ve matematik testinin yirmi sorudan ortalaması dört nokta yirmiymiş. Matematik, evet, az önce de söyledim, ortalaması oldukça düşüktü geçen sene. E, bu yıl e, matematik genel itibariyle yapıldığı için test ortalamasının artmasını bekliyoruz. E, ama Türkçe dokuz nokta kırk bir muhtemelen bu, e, ortalama düşecektir. E, aynı şekilde fenden de sekiz nokta sıfır dörttü ortalama. Bu, burada da bir düşüş bekliyoruz. E, ve bu Türkçe ve matematik, Türkçe ve fen pardon testinin, e, sınavda belirleyici olacağını, e, öngörebiliriz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, otuz Haziran'da sonuçlar belli olacak. E, sonuçlar belli olduğu andan itibaren Sezin Hanım, e, devlet okulları, devlet liseleri kontenjanlarını da aynı gün ilan edecekler. Yani otuz Haziran'da aynı gün devlet liseleri kontenjanını ilan edecek ve özel okullar da taban puanlarını açıklayacaklar. Yani diyecekler ki biz şu taban puan ve üstünden öğrenci alabileceğiz diyecekler. Ve böylece, e, tercih süreci de hemen otuz Haziran akabinde üç dört gün içerisinde, e, başlayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz Sezin Hanım.
Peki tercih süreciyle ilgili öğrenciler nelere dikkat etmeli?
Evet, şimdi, e, tabii liselere geçiş sistemi, liseye, e, geçmek ne demek? Yani artık öğrenciler kendi, e, yetenekleri doğrultusunda ya da dört yıl sonra, e, yapacakları kariyer planlaması, yani Y K S'ye girecekler, Yükseköğretim Kurumları sınavına girecekler. E, bu doğrultuda kendilerine bir yön belirleyecekler. E, hangi lise türleri var? Fen liseleri var, Anadolu liseleri var, s-, e, sosyal bilimler liseleri var, meslek liseleri var, e, spor, sanat, spor, güzel sanatlar liseleri var ve aynı zamanda da yabancı özel okullar ve Türk özel okulları var. E, bu, e, geniş bir, e, perspektiften bakarsak geniş yelpazede tercih yapma şansları olacak. E, en başta nelere dikkat etmeleri gerekiyor? E, gidip okulları yerinde görsünler. Yani örneğin ben yarın öbür gün yurt dışında eğitim almak istiyorum, yüksek öğretimimi yurt dışında yapmak istiyorum diyen öğrencilerin daha çok yabancı özel okullara yönelmeleri gerekiyor. Yani Amerikan liseleri var, Fransız liseleri var, Alman liseleri var, İtalyan lisesi var ve birden fazla liseler var. Ee, yine E, devlet okulu olup da Galatasaray, İstanbul Lisesi gibi Fransız ve Alman ekolü okullar da söz konusu. Örneğin e, Galatasaray Lisesi daha çok biliyorsunuz e, Fransız ortaklı. E, Fransa'da eğitim görmek isteyen öğrenciler tercih edebilir. Aynı şekilde Türkiye'de yüksek öğretimle ilgili de tercihte bulunmak isteyen öğrenciler yönelebilirler. Ama tabii oradaki eğitimle e, Türkiye'de yapılan yüksek öğretim kurumları sınavı biraz farklı. Yani İstanbul Erkek Lisesi ya da Galatasaray'da gördükleri eğitimle e, biraz sınavdaki içerik farklılaşıyor. Bir hazırlık süreci yaşamaları gerekiyor. İstanbul Lisesi yine e, Alman ortaklı Abitur sınavlarına giriyor çocuklar. Almanya'da yüksek öğretim görmek isteyenler e, elbette tercih edebilirler. E, bunun yanı sıra devlet okulları var. Devlet okullarının fen liseleri, Anadolu liseleri genelde öğrenciler zaten e, mesela mühendislik, tıp, diş hekimliği gibi programları istiyorlarsa, mimarlık gibi e, fen liselerine gitmekte yarar var. E, yine Anadolu liselerine gidebilirler elbette bu programları isteyenler ama dediğim gibi daha çok ben sayısalcı olmak istiyorum diyenler varsa daha çok fen liselerine yönel-, yönelmelerine fayda var. Anadolu liseleri var. Anadolu liseleri de yine e, puanla alan okullar ve puansız alan okullar şeklinde kategorize edebiliriz. Zaten puanla alan okullar genelde yüzde onluk dilimde alıyor Anadolu liselerinde. E, aynı şekilde puanla alan meslek liseleri var, sosyal bilimler liseleri var. E, ve puansız alan yine yerel yerleştirmeli Anadolu liseleri ve meslek liseleri söz konusu. Bir de Türk özel okulları var. E, bunlar da zaten taban puanla açıklıyor. Genelde Türk özel okullarında bir taban puan esas alınıyor ama e, çok tabii bu taban puanın altında da öğrenciler e, kayıt olabiliyor. Şu ekonomik koşullarda özel okulların birçoğu zaten e, bu konuda daha esnek davranabiliyor. Kısacası L G S e, bence on dört yaşındaki çocuklarımız için e, yani yaş itibariyle çok büyük sorumluluk gerektiren böyle e, oraya anne babalar e, bazen öğretmenler çok fazla anlam yükledikleri için çocuklar bunun kaygısını çok fazla yaşıyorlar ama dediğim gibi maalesef yani Sezin Hanım maalesef sistem gereği e, dediğim gibi üç beş tane yabancı özel okul, e, yine hatırı sayılır böyle köklü eski e, bir elin beş parmağını geçmeyecek devlet okulu var ve yine maalesef ki diyorum, neden diyorum?
Hı hı.
Çünkü bakın çocuklar yüzde ikilik dilime giriyor, yüzde birlik, yüzde üçlük dilime girip e, gidiyorlar, devlet okullarını tercih ediyorlar. E, ama yarın öbür gün on birinci sınıfta, hatta onuncu sınıfta ki on ikinci sınıfta da daha büyük ölçüde bu yaşanıyor. Puanla girdikleri okullarını terk edip Açık öğretim lisesine geçiyorlar. Puansız alan okullara geçiş yapabiliyorlar. Yani diyelim kırsal bir yerde fen lisesinde okuyor. Sınava hazırlamak için orada yeterli hazırlık ortamı, kurs vesaire yok. Şehir merkezinde sırf dershane gitmek için puansız okula bile geçişi göze alabiliyor. Özel okullara geçebiliyorlar ve son yıllarda bu kaygıyı taşıyan birçok öğrenci L G S'de gecesini gündüzüne katıp çalışıp emek harcayıp yerleştiği okulu bırakıp on birinci sınıftan itibaren açık öğretimle dair birçok okula e, geçiş yapıyor.
Hı hı.
O zaman da biz şunu sorguluyoruz. Yani neden bu çocuklar bu kadar bir milyon iki yüz bin çocuğumuzu sınava alıyoruz? L G S'ye hazırlanıyorlar, bir emek harcıyorlar, kurslara gidiyorlar, özel ders alıyorlar, bu stresi, kaygıyı yaşıyorlar diye soramamaktan da kendimi açıkçası alamıyorum. Ee, burada da sıkıntı şu. Bakın sınav, evet birçok ülkede sınav var. Hemen hemen her ülkede sınav var. Ama siz devlet okullarındaki eğitimi iyileştirme, iyileştirmediğiniz sürece, belli bir seviye taşıyamadığınız sürece, bazı okullar hariç, işini çok iyi yapan okullar da var. Ve bu çocuklar okullarını terk etmek zorunda kalıyorlar. Burada da yapılması gereken şu. Bakın, e, evet sistemde de sıkıntılar var ama okul müdürlerine çok büyük görevler düşüyor. Yani sistemi de iyileştirmek gerekiyor.
Hı hı.
Bunun önüne geçmek gerekiyor. Bu çocuklar okullarını niye terk ediyorlar? Bir, ikincisi, e, mesela son yılı on ikinci sınıfta çocuklar daha çok üniversiteye hazırlanmak istiyor. Hatta on birinci sınıftan itibaren son sınıfı hazırlık sınıfı yapabiliriz. Sınava hazırlık sınıfı olarak e, dönüştürebiliriz. Ve okullarda okul müdürleri çok iyi kurs sistemi kurmak zorundalar. Yani destekleme yetiştirme kursu diyoruz biz buna. Bu kursun içeriği dolu dolu olmalı. Çok iyi yapan okullar var. Bu okullardan hiçbir okula geçiş söz konusu değilken çok az öğrenci kaybediyor. İstanbul'da var. Ben bunları rahatlıkla sayabilirim Sezin Hanım. Ama bir bakıyoruz başka bir okulda, hani bakan demişti ya nitelikli içerisinde, ben buna katılmıyorum. Başka bir puan alan okuldaki öğrenci ya okuldaki öğrencilerin belki yarısı, yarısından daha fazlası yani sınav kaygısıyla okulunu değiştirmek zorunda kalıyor. Açık öğretime bile geçiyor. Yani fen lisesine açık öğretime geçen öğrenciler var. Bugün açık öğretim lisesindeki öğrenci sayısı Sezin Hanım patlamış durumda. O yüzden bununla ilgili kesinlikle bakanlığın, Milli Eğitim Bakanlığı'na buradan sesleniyorum. Umarım sesimizi duyarlar. Kesinlikle buna karşı bir önlem almaları gerekiyor Sezin Hanım.
Evet, çocukların Hı hı.
Tercihlerde, evet, buna da değinmek istedim Sezin Hanım.
Dediğim gibi yani elbette artık şu sistemde yapabileceğim çok fazla şey yok.
E, tüm okulları aslında eşit bir şekilde eğitimin kalitesinin devlet okullarında arttırılması gerekiyor. Bunu söylüyoruz.
Kesinlikle öyle. Yani çok acı. Sezin Hanım, ben inanın, e, bakın biz L G S'den bahsediyoruz, konuşuyoruz.
Hı hı.
bir milyon iki yüz bin çocuğumuz giriyor. O çocuklar ne kaygılar yaşıyorlar, sınav stresini yaşıyorlar ve, e, hani bu L G S'ye geçiliş, ge-, geçilince, liselere geçiş sistemine geçilince şu öngörüldü. Yani dediler ki, e, mümkün olduğunca, e, az sınav kaygısı yaşasın çocuklar. E, kurslara daha az gitsinler, özel ders daha az alsınlar, e, yerel yerleştirme yapalım. Herkes evindeki yakın, evine yakın okullara yerleşsinler. E, ama orada şu da yanlış yapıldı. O dönemin bakanı Sayın, e, İsmet Yılmaz'dı sanırım. Nitelikli ve niteliksiz okul diye bu ayrımı konunca, e, buradan itibaren zaten, e, yanlış ba-, başlamış oldu ve maalesef çocuklar evinin yakındaki okula gidiyor elbette ama siz o okulu güçlendirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani çocuk, e, e, kim istemez? Özellikle İstanbul'da trafiği düşünün. Yani, e, yemek olayını düşünün, beslenmeyi düşünün.
Tabii.
Herkes evinin yakındaki okula gitmek ister ama maalesef çocuklar evin yakındaki okuldan beklediklerini bulamadıkları için okullarını terk etmek zorunda kalıyor ki bu puan alan okullardan bahsediyorum.
Hı hı.
Diğerlerinden hiç bahsetmiyorum. Diğerlerine zaten başkaca sıkıntılar mevcut.
Hı hı.
Ee, evet, buyurun.
E, hocam tabii süreyi de verimli kullanmak açısından isterseniz Y K S ile ilgili konuşalım. Yine orada da çünkü e, okullarla ilgili yaşanan sorunlara da değineceğiz. Ama öncesinde e, üç milyonu aşkın öğrencinin başvurduğu e, bir sınav ve öğrencilerin geleceği açısından da çok önemli. Nasıl bir meslek seçimi olacak, nasıl bir yol izleyecekler yaşamlarıyla ilgili. Burada yine velilere uyarılar çerçevesinde de bir değerlendirme yapmanızı istiyorum. Önce nasıl hazırlanmalılar? Çok az zaman kaldı ama işte ne kadar günde ne kadar sınav, deneme sınavı çözmeliler ya da hangi konulara bakmalılar? Bunlarla ilgili ne söylersiniz?
Evet, e, üç milyona yakın sizin de belirttiğiniz gibi üç milyon üzerine bir aday başvurdu. E, ben yaklaşık yirmi yıldır takip ediyorum. Sanırım ilk kez böyle bir, e, başvuru oldu ki ilk kez böyle bir durum yaşandı. iki buçuk milyon civarında bir son yıllarda. Bunun sebebi de baraj puanlarının kaldırılması oldu Sezin Hanım. Baraj puanları kaldırılınca, e, halihazırda üniversite okuyan, e, program üniversite değiştirmek isteyen ya da daha önce bir şekilde, e, sınava girip başarılı olamayan, e, ya da öğrenci avantajından yararlanmak isteyen, işte paso, e, müze vesaire gibi böyle bu, bu tür avantajlardan yararlanmak isteyen, kıdem atlamak isteyen, e, memurlar, herkes sınava başvuru yapmak, e, durumda hissetti kendisini ve rakam da üç milyonu geçti. Ama adaylar sakin olsunlar. Bu başvuru şu anlama gelmiyor. Sınav daha da zorlaşacak. Çünkü sıralama sınavı olduğu için rakiplerimiz daha da artacak anlamını kesinlikle taşımıyor. Bu sınav aslında yaklaşık yani yedi yüz sekiz yüz bin e, tüm alanlar için bahsediyorum ki alanlara sayısal, eşit ağırlık, dil, yabancı dil, sözel diye böldüğümüz zaman daha da az aday düşüyor. Daha az aday arasında bu yarış devam edecek. Önceki yıllara paralel olacaktır. Bu konuda rahat olsunlar. Yani üç milyon gözlerini korkutmasın. Ee, öncelikle bunu altını çizeyim. Evet, on sekiz on dokuz Haziran'da az bir süre kaldı. Bugün ayın yedisi, Salı günüyüz. Yaklaşık on günlük bir süremiz kaldı. Ne yapmaları gerekiyor? Sık sık deneme sınavı olsunlar. T Y T, A Y T, e, denemeleri olsunlar süre tutarak. E, gerçek sınav onu çeyrek gibi başlıyor. Onlar da onu çeyrek gibi sınavlarını başlatsınlar ve süreye de uyarak, e, hareket etsinler. E, çok ağır sporlardan kaçınsınlar. Yani mesela son günlerde gidip son, e, haftalarda, e, ağır spor yaparken basketbol, futbol ya da bisiklete binerken kaza olabiliyor. E, mümkün olduğunca biraz daha dikkatli olsunlar bu süreçte. Bir ötelesinler bu tür, e, etkinliklerini. E, metabolizmalarına dikkat etsinler. Dışarıdan hazır yiyecekleri çok fazla tüketmesinler. E, mümkün olduğunca, e, evde annelerinin, e, yapabiliyorsa babalarının yaptığı, e, e, yemekleri, besinleri tüketmeye çalışsınlar. Yani ne yiyorlarsa, ne içiyorlarsa aynısını devam et-, ettirsinler. E, sınav öncesi hazırlık çok çok önemli. Uyku düzenlerine dikkat etsinler. Çok geç saatlerde biraz daha kontrollü, yani yedi sekiz saat biliyorsunuz, e, uyku, e, önemli. E, buna çok dikkat etsinler. Geçmiş yılların sınav sorularını çözsünler. Geç, mesela geçen yıl son üç yılda neler sormuş, Ö S Y M nasıl, e, hangi tarz soruları sormuş, buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. E, sınav anı içinde sınav giriş belgeleri, yani hem birinci oturum T Y T hem de A Y T için ayrı ayrı sınav giriş belgelerini O S Y M nokta gov nokta t r'den siyah beyaz da olabilir, renkli de olabilir, çıktılarını almaları gerekiyor. Yine kimlik kartlarını yanlarında bulunmaları gerekiyor. Yalnız kimlik kartları fotoğraflı, onaylı, e, soğuk damgalı, damgalı olmak zorunda ve biliyorsunuz artık çipli kimlik, e, kartına geçildi.
Hı hı.
Bu da çok önemli Sezin Hanım. Mutlaka eski cüzdanları varsa bunları yenilesinler. E, çünkü yani siz hazırlık yapıyorsunuz ama sınav giriş belgeniz, kimlik kartınız yeni değilse, e, sınavınız, sınava alınmazsınız. Yani burası önemli. E, sınav anında da, e, ha, bunların daha doğrusu sınavdan önce gidip girecekleri okulları mutlaka yerinde görsünler. Yani trafik durumuna baksınlar, hangi okulda giriyorum, L G S'de olduğu gibi kendi okullarına girmeyecekler. E, bu da önemli.
Hı hı.
E, sınav anında da, e, Üst üste zor sorular gelebilir. Çünkü e, kopya girişini engellemek için Sezin Hanım çok farklı kombinasyonlarda kitapçıklar hazırlanıyor. Sakın panik yapmasınlar. Tıpkı L G S'de olduğu gibi kolay, orta düzeyde ve zor sorulardan oluşacaktır kitapçık. O yüzden üst üste gelecek zor sorular varsa kesinlikle, e, motivasyonlarını bozmasa, demoralize olmasınlar. Onları, e, ileriki sorulara, testlere bekleyecek kolay sorular vardır. Ben yine tekrarlıyorum, Türkçe matematiğe dikkat etsinler. E, L G S'de olduğu gibi Türkçe ve matematiğin, e, hem soru bazında etkisi çok fazla. Çünkü matematikten seksen soru var. Yani en çok soru matematikten çıkıyor. kırk T Y T'de, kırk A Y T'de. E, özellikle sayısal, Türkçe matematik alan için çok soru çıkıyor. Bunların, e, hepsinden sorumlular. E, Türkçeden kırk soru çıkıyor ve ayırt edici sorularda son yıllarda genelde Türkçe ve matematik testlerine yerleştirilmiş oluyor. Okuduğunu anlama, e, yorumlama, analize dayalı sorular olabilir. Uzun paragraflı sorular gelebilir. E, yine aynı şekilde diğer testlerde grafikli sorular olabilir. Aslında en uzun soru, e, ya da, e, grafikli sorular daha kolay sorular olabiliyor. Çünkü daha çok ipucu bulundurabiliyor Sezin Hanım içinde. Bu sorulara kesinlikle ön yargılı yaklaşmasınlar. Soruları sonuna kadar okusunlar. Tuzak sorular olabiliyor. Ortaya kadar okuyorsunuz sorunun, başka bir anlam çıkıyor. Sonuna kadar geldiğiniz zaman başka bir anlam, e, ya da başka bir şey bekliyor olabilir sizden. E, altı çizili, e, sorulara dikkat etsin. Zaten siyah puntola yazılır. E, değildir, dir gibi böyle olumlu olumsuz soru cümleleri olabiliyor. Bu onu çok, e, dikkatli bir şekilde okumaları gerekiyor. Optik okuyucuya geçirirken, e, yanıtları ya teker teker ya da sayfa sayfa geçirmelerini öneriyoruz. Çünkü sınav bitti, hadi ben geçireyim dediğiniz zaman kitapçıktan optiğe ya kaydırma, kaydırma ihtimaliniz artabilir ya da sınav süresi bitmiş olabilir. Sınav zil çaldığı anda sınav bitiyor. Artık optiğe geçirme şansınız da kalmayabiliyor. Buna dikkat etsinler. Ee, umarım, e, adaylar için iyi bir sınav olur. E, gönüllerindeki üniversitelere, programlara yerleşirler. E, elbette önce sağlık, dünyanın sonu değil.
Evet.
Ama dediğim gibi son güne kadar da çalışmalarını ağır olmamak kaydıyla, yani son artık haddeye geldiğimiz zaman böyle yeni bir sıfırdan konu çalışmak yerine tekrar amaçlı soru çözümü şeklinde, e, bir hazırlık süreci, e, yaşayabilirler.
E, hocam, e, velilere önerileriniz, uyarılarınız neler? Onları da alalım. Nasıl öğrencilere destek olmalılar?
Hı, evet. Ee, yani bazen, e, diyorum ya, e, özellikle L G S'de o çocuklar o sınav sürecinin kaygıyı ve stresi yönetemiyorlar. Ebeveyn baskısından dolayı, beklentiden dolayı, e, yapabileceklerini yapamıyorlar. Y K S'de de belli, e, aynı durum yaşanabiliyor. Y K S'de biraz daha tabii on yedili yaş, on sekizli yaşlarda oldukları için gençler biraz daha bu süreci yönetebiliyor.
Ee, anne babalar çocuklarına destek olacaklar, manevi destek olacaklar. Çok fazla, e, sınavdan bahsetmemeleri gerekiyor. Karşılaştırma yapmamaları gerekiyor. E, böyle yani şuraya gireceksin, e, yoksa, e, hiçbir şey ifade etmez gibi, e, tutum ve davranışlardan, söylemlerden uzak durmaları gerekiyor. E, sonuçta kolay değil. Yani bu çocuklar, e, sadece bu yıl değil, yıllardır aslında, e, bu sınava hazırlanıyorlar bir şekilde ama son bir yıl, iki yıldır bu hazırlıklarını yoğunlaştırdılar. E, onların bir gençlik dönemleri var. Enerjileri çok yüksek, ergenlik dönemini yaş-, yaşıyorlar. E, sadece bu sınavla değil tabii ki. E, belki istedikleri programları bu yıl yakalayabilecekler. Belki olmayacak, bir daha deneme şansları olabiliyor. Önümüzdeki yıl tekrar girebilirler bu sınava. O yüzden anne babalar, e, yakınları, öğrencilerin, adaylara destekleri önemli. Moral verecek destekleri önemli. Gençler de onlara pozitif enerji katacak kişilerle ortamlarda bulunmaya, e, dikkat etsinler. E, sonuçta dediğim gibi sıralama sınavı, e, çalışan, hak eden, e, bir aksilik olmadıkça zaten amacına, e, ulaşıyor. Bu arada, e, geçen sene matematik gerçekten olağan dışı bir, e, zor sorulardan oluşuyordu bir kısmı.
Hı hı.
on kadar soru. E, L G S'den de bir ipucu, sanki bir böyle sinyal aldık. E, daha ölçme, değerlendirme uygun sorular gelecektir ama unutmasınlar, ayırt edici sorular mutlaka olacaktır. Ama, e, bu yıl ölçme, değerlendirme esaslarına daha uygun bir sınav bekliyorum açıkçası, e, Y K S'de. Temmuz ayında da tercihler olacak. E, zaten o zaman yine konuşuruz.
Evet.
E, sınavdan sonra iyice dinlensinler ve tercih de, e, tercih dönemi de çok önemli aslında.
Evet, tercih süreciyle ilgili de yine sınavdan sonra detayları sizlerle paylaşırız, size sorarız mutlaka.
E, umarım gönülleri Evet. Elbette, elbette. Ee, böyle ben şimdiden tüm adaylara başarılar diliyorum.
Peki hocam.
Y K S'ye girecek tüm adaylara başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için hocam.
Ben teşekkür ederim Sezin Hanım. Ee, sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün konuğumuz eğitimci İlhan Sevin'di. L G S sınavı ile ilgili konuştuk. Tercihlerle ilgili nelere dikkat etmeli öğrenciler? Bu sorunun yanıtını aldık. Y K S sınavına hazırlanılıyor. on sekiz on dokuz Haziran'da Y K S sınavı var. Bununla ilgili de yine adaylar nasıl bir hazırlık yapmalı? Son günlerde nelere dikkat etmeli? Ee, anne babalara uyarılar neler? Bunları da sordum konuğumuza. Şimdiden tüm öğrencilere, tüm adaylara başarılar diliyoruz. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.